Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Biraz matematik hakkında konuşalım istedim. Tavsiyeler vermek istedim. Matematiği nasıl halledebiliriz, nasıl çalışabiliriz? Şimdiye kadar ders videolarıyla seslendik ama biraz matematik hakkında konuşup size taktikler vermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi matematikte şöyle bir durum var. Birçok insanın sıkıntısı matematiği yapamıyorum diye bir kenara bırakmak oluyor. Ne yazık ki matematik bu derslerin içerisinde, özellikle sözel dersler içerisinde işte KPSS'ye çalışan bir öğrenci için veya tyt çalışan bir öğrenci için ezber yeteneği iyi değilse aslında matematik en kolay ders bu ders. Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl çalışmamız gerekiyor? Yıllardır biz matematikten hep kendimizi, gözümüzü korkutup uzak durduğumuz için şu an zorlanıyor olabiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar, matematik çalışacaksak biz kpss öğrencilerimizle 45-50 günlük bir süre zarfı içerisinde iyi netler elde ettik. Sınav provası, sorular çözümü yaptık, neler çıkabilir dedik. Şimdi gidip zor bir kaynakla matematik çalışmaya başlarsak, direkt bu işin hani sınav boyutuna girişirsek bizi tabii ki zorlayacaktır. Şimdi sınav sorularının, gelen sınav sorularına baktığımız zaman gerçekten ciddi anlamda öyle ağım şağım kasık sorular olmadığını görüyoruz. Şimdi sınavda gelecek olan soru Allah'ın cezası gibi algılanıyor. Hayır, öyle bir durum yok. Şimdi siz hocam sıfır olan insanlar ne yapmaması lazım? Şimdi matematiği sıfır olan birisi antrenmanlarla, matematik tarzında yayınlarla başlarsa zaman kaybeder. Neden zaman kaybeder? Ben antrenmanlarla matematikle çalışmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü şöyle, sadece işlem yeteneğinizi geliştirir, size soru çözdürecek kabiliyet kazandırmaz. 4 işlem dediğin 15-20 dakikada, yarım saatte çalışıp halledilecek bir durum. Çünkü niye? Biz yetişkin insanlarız. Bu sınava giren insanlar kpss, dgs, işte tyt olsun, bilinçli öğrenciler. Özellikle kpss öğrencileri artık bu işin direkt işe başlama, meslek edinme gibi düşünmeleri lazım ki öyle düşünüyorlardır zaten. Atanmak için yıllarca sınava giren arkadaşlar var. Şimdi her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. KPSS'nin ilk başta KPSS'yi ele alalım. Atanmanın yolu KPSS'de matematik yapmak değil sevgili arkadaşlar. Çünkü 90 tane sözel sorumuz var. 30 tane matematik sorumuz var. Bu 30 tane matematik sorusu önemli değildir demiyorum. Önemli, fakat sözellerimizi olabildiğince yükselteceğiz ki matematik bu işin cilası olacak. Her zaman söyledim. Şu an beni izleyen kpss sürecini geçirdik biliyorsunuz. Ortaöğretim, ön lisans, lisans olmak üzere. Orada verdiğimiz tavsiyelerde, anlattığımız ders videolarında arkadaşlar 20 ila 25 soru arasında net bir şekilde şuradan gelir dedik. Tabii ki sizler video izliyorsunuzdur, çalışma düzeni takip ediyorsunuzdur. Çıkacak konular zaten belli hocam diyebilirsiniz ama nokta atışı şeklinde soruları söylediğimiz, hatta birebir aynısı, rakamları farklı gelen sorular da vardı. Şimdi biz matematiğe nasıl çalışmalıyız? Önce KPSS'yi ele alalım. Ne yapacağız? Matematiği sıfır olan birisi bile. Şu örnek vereceğim örneği hepsi için düşünebilirsiniz. Mesela rasyonel sayılarda bir kardeşimiz vardı kanalımızda. Diyordu ki hocam ben rasyonel sayıları çözüp matematik bölümünü geçiyordum. Şimdi o kardeşimizin düşüncesi diğerleri çok zormuş gibi ya da yapamayacakmış gibi düşündüğü için, ama bu sene ne yaptı? Beni dinliyorsa muhakkak yazsın yorum bölümünde. Rasyonel sayıların haricinde 17 tane matematik sorusu çözebildi. Çünkü doğru yönlendirilmek bu işte en önemlisi. KPSS'de biz sıfır bir öğrenciyiz kabul edelim. Belli bir noktaya gelmiş ya da çalışmış arkadaşlarımız var. Belli bir seviyesi olanlar da var tabii. Onlar da kendisini ona göre düzenlesin ve gitsin. En önemli olay şu. Biz kendimiz soru çözebilecek, yorum yapabilecek, antrenman tarzı değil de yavaş yavaş sorulara giriş yaptıracağımız, işte konuları sınayacağımız en önemli çıkan, çünkü ÖSYM hep aynı tarz sorular soruyor ama şu son zamanlarda dile getireceğim onu. Farklı olan durumlar var. Neler farklı, neler değil. Yeni nesil var mı yok mu onları falan hemen hızlıca bahsedeceğim. Şimdi belli başlı bölümlerden soruyor. Örneğin rasyonel sayılardan 2 soru soruyor. Üslü sayıdan 2 soru soruyor. Köklü sayıdan 2 soru soruyor. Mutlak değer bu sene lisanslara özellikle 4 tane soru çıktı. Örneğin. Orta öğretim ön lisansta da çıktı. Şimdi belli konular. Şimdi örneğin rasyonel sayılar çalışıyoruz diyelim. Bu süreçte bir haftamızı rasyonel sayılara verdik. Şimdi matematik sıfır olan birisi için rasyonel sayılar anlaşılabilir, yapılabilir bir konu. Ne oldu? Bir hafta zaman harcadık, 2 net cebimize koyduk. Hiç yapamayan birisi için bence çok iyi bir net. Ondan sonra çıkacak olan konuları tespit edip bu konularla ilgili bilgiler verdim. Çalışma sistemleri, işte konuların dağılımını, hala geçerlilik süresi vardır. Yine zaman zaman bu videolardan yapacağım. Ne yapacağız? Atıyorum en basit örneği, bir hafta rasyonel sayı çalıştım. Çay içerken, yemekten sonra işte dinlenirken 10'ar 15'er soru çözerek işte yanlış yaptıklarını yanlış yapın. Matematikte yanlış yapmaktan korkmasın kimse. Çünkü matematikte yanlış yapmazsan, kendine yanlış yapma hakkı tanımazsan eksiğini ve nelerde problem yaşadığını bilemezsin. Hiçbir şeyden kaçmayacaksın. Şimdi bölüm bölüm ayıralım. 30 tane sorumuz var KPSS sınavında. Ve bu KPSS sınavının artık önceden 3 soruydu. Şimdi 4 tane geometri sorusu geliyor. Son atlattığımız 3 sınavı göz önüne aldığımızda Onun dışında 3 ila 4 arasında sayısal mantık tarzı sorular geliyor. Bunun için mat 1 hakimiyetinizin olması yeterli aslında arkadaşlar. Soruyu yorumlayıp çözeceksiniz. Ayrıyeten sayısal mantıkla ilgili bir konu anlatımına gerek yok yani. Sadece soru tarzları çözebiliriz tabii ki. 7 ila 11 arasında problem gelmiş. İyi bir sayı. 10 ile 15 cebirsel kısım dediğimiz bölümden gelmiş. Şimdi bu cebirsel kısım problemler ve geometri diye ayırma sebebimiz netlerimizi arttırmak için. Zaten yaptığımız videolarda da bu şekilde iyi bir ilerleme kat ettik. 45-50 günlük bir süreçte, hatta 30 günlük süreçte çalışan arkadaşlarımız da olmak üzere. Şimdi yapacağımız bölüm şu. Kendimizi tanıyacağız. Neleri biliyoruz, neleri bilmiyoruz. Önümüzdeki konulara bakacağız. Adım adım ilerleyeceğiz, sık sık ilerleyeceğiz. Her gün örnek veriyorum, boşluğunuza göre kendinizi ayarlayıp bir saatte olsa matematik çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü matematik sıcak tutulması gereken bir ders. Şu an 94, 95, 80, 85 alan bir sürü öğrenci kardeşimiz diyeyim artık benim gözümde dinledikleri için, çalıştıkları için beni. Onlar da benim bir öğrencim sayılır. Bu insanların <clears throat> çalışırken ki yaptıkları işte en önemli tavsiyelerden birisi, bizi dinlerken o zaman sınava hazırlanırken şuralara çalışın, buna çalışın, buna yönelin dediğimizde nokta atışı yaptık ve o sorular tercih edildi, geldi ve biz rahatlıkla çözdük. Bunun için sizden de istediğim şu: dar bir zamana koymak yanlış olur. Matematik elbette ki öyle 20 günde 30 günde halledilecek bir şey değil. Bize o süreçte mesela çok saldıran oldu, çok laf söyleyen oldu. Hiç önemli değil. Sorun kısa bir dar bir sürede biz neler yapabiliriz diye uğraştık. Şimdi ise bu işin genel anlamda oturtarak, ile işte kat ederek, yol kat ederek nasıl gideceğimizi konuşuyorum. İşte bir sürü bu işle ilgili videolar yapan, ders anlatan öğretmen arkadaşlarımız var. Herkesi dinleyebilirsiniz. Herkes farklı bir şey öğretir. Herkesten faydalanabilirsiniz. Kısa yollar alabilirsiniz. Sorun bizi dinlemeniz falan değil. Mesele bu işi yapabileceğim deyip başına geçip düzenli bir programla işte kendinizi bölüm bölüm ayırarak oraları hallederek gidin. Gözünüzde o zaman büyümemiş olur. Mesela bakın, KPSS matematiğini 3'e ayırdık. Örneğin problem, sayısal mantık ikisi bir. İşte 4 geometri sorusu, bir de cebirsel kısım. Şimdi cebirsel kısıma neden önem veriyorum? Çünkü iyi bir sayı var. 10 ila 15 arasında net kötü bir sayı değil. Sözeli fulleyen ama matematik yapamayan birçok arkadaşımız var. Onlar için 15 net harika bir sayı. Ne yapacağız? Nerelerden soru geldiğini belirleyeceğiz. O konuların işte çalışma düzenini yapacağız. Örnek verdim biraz önce. Bir hafta o konuyla ilgili soru çözdünüz, araştırdınız, video dinlediniz. Çünkü evinde bir sürü binlerce insan var dershaneye gitmeden bu videoları takip ederek çalışan. Bu yüzden yapacağımız çalışma böyle olursa hem önümüz açılmış olur hem de kendimizi tanıyarak gideriz. Çünkü zaman zaman kendinize denemeler yapın. Neler yapabiliyoruz, neleri yapamıyoruz. Mutlak değerden soru geldiği zaman kaçıyor mu denemeler, bunu size gösterecektir. Bunun dışında Şu an sınava yakın bir zaman yok ama işte kendinize 2 haftada bir deneme yapın. Zamanla sınav yaklaştıkça da bunu sıklaştırmanızı tavsiye ederim. Gelelim dgs için. Hani matematikte bir kaynak. Her yer arkadaşlar şu an elinizde eski yarım çözülmüş kitap olabilir KPSS'den. Bir yıl ya da 2 yıl öncesi hiç sorun değil. Konular aynı. Problem tarzı kısımlar farklı. Size zamanla kaynak önerisi vereceğim. Çünkü bize gelen, elimize geçen, çözdüğümüz, hoşumuza giden kaynakları önermek istiyorum. Çünkü kpss, dgs ve tyt formatı tamamen baktığımız, değerlendirdiğimiz zaman birbirinden farklı sınavlar diyebiliriz. Özellikle işte dgs olsun, kpss olsun ve tyt olsun. Şimdi geldiğimiz zaman dgs öğrencilerinde tavsiyelerde bulunacağız. Çünkü 60 soru var burada bu sefer. kpss 30'du, DGS'de 60 sorumuz var. Şimdi soru sayısı arttıysa gelecek olan bölümlerde yükselecek doğal olarak. Notlarımın arasında 7 tane geometri sorulduğunu, bunlar arkadaşlar son 4-5 yıl içerisinde yazdığımız analizler. Onu da dikkate alın çünkü 4-5 yıldır soruyorsa yine aynı 3 aşağı 5 yukarı olacaktır. 21-22 problem bakın. Güzel bir sayı, problem karşımıza burada da geldi yüksek bir sayıyla. 10 tane sayısal mantık tarzı dediğimiz, yani bunu problem şeklinde de yapabiliyorlar. Mukayese yeteneğini kullandırdıkları işte özel tanımlı sorular, şekilli sorular olmak üzere dgs burada KPSS'den ayrılıyor tabi. 15 ila 20 arasında da cebirsel kısımdan soru geliyor bakın. Yine iyi bir sayı. Yine geçerli. Basit eşitlik mutlak değer olsun, üslü sayısı, köklü sayısı olsun, rasyonel sayısı olsun. O kadar basit sorular var ki sen mesela bu sene sınava giren arkadaşlarımızdan birçoğunun söylediği, yazdığı mesajları söylemek istiyorum. Hocam gülerek, gülümseyerek sınavda çözdüm diye mesaj yazmışlardı. Hepsine buradan selam olsun. Bu yüzden demek istediğim şu: sınav süresi var, sorular var, gireceğiz, yapacağız, çıkacağız ama bir hazırlık sürecimiz var. Bu hazırlık sürecini en iyi şekilde nasıl değerlendireceğiz? Bölerek, kendimizi tanıyarak, çünkü problemde zorlanan problem kassın. Cebirsel kısımda zorlanan cebirsel kısma yönelsin. Çünkü net arttırmak zorundayız ve bizim elimizde puan anlamında da iyi bir noktaya getireceğini düşünmekteyim. dgs dediğim gibi 60 sorudan oluşuyor ve bu 60 sorunun 10 tanesi kpss tarzından biraz daha uzak. Çünkü kpss bu sene en çok sorulan sorulardan birisi şuydu: yeni nesile dönecek mi? Yeni nesil sorular gelecek mi? Hemen hemen birkaç tane soru gelmeye başladı. Özellikle şu 3 sınavda baktığımızda o ön lisans, orta öğretim ve KPSS'den bahsediyorum. Lisansın, orta öğretimin ve ön lisansın. Baktığımızda yeni nesil sorular artık gelmeye başladı. Onu da dile getirmiş olalım. Şimdi En sonda tyt için tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Çünkü benim kanalımda bahsettiğim, çektiğim soru çözüm, şunu da söyleyeyim. Hani uzun uzun konu anlattığım videolar yok. En yararlı videolar soru çözümü, o konuyla ilgili soru çözümünü takip etmektir. Zaten birçok konunun içerisinde, birçok anlattığım konuda özelliklere üstüne basa basa anlatıyorum. Videolarımı izleyen, takip eden kardeşlerimiz vardır zaten. Bunun farkındadırlar. Bizi ilk defa dinleyen kardeşlerimize de ısrarla tavsiye ediyoruz. Çünkü zaman zaman böyle destek videoları, motivasyon videoları da atacağım. Çünkü bu işte en önemli şey kendine inanmak ve motivasyondur. Şimdi bu işi yapacağım diye kalkıp başına geçersen başarılı olabilirsin. Ama bunu son zamanlara 2-3 aya, biz eskiden okul zamanlarında sınava yazılıya 2-3 gün kala çalışmaya başlardık. Hata bu. Çünkü neden hata? Bilgiler oturmaz, yorum yapma kabiliyetin oturmaz. Bu yüzden sıkıntı yaşarsın. Ezberci bir yapıyla girmiş olursun. O yüzden yayarak ve konuları oturta oturta, denemeler çözerek, işte o konuyla ilgili testler çözerek bunun pekişimini sağlayabilirsin. Şu an itibariyle bu sınava giren kardeşlerimiz yüksek sayılarda, yani yüksek puan alan, iyi netler yapan kardeşlerimize tekrar şu an sınava koysak, 2-3 aylık bir süre geçtiğini düşünürsek, şu an onlar da takır takır soru çözerken şimdi tıkanabilirler. Çünkü matematik dediğim gibi sıcak tutulması gereken bir ders. TYT'ye geldiğimizde ise TYT'de soru sayısını bilmek, nasıl bir sınava gireceğini bilmek, o sınavı tanımak ve nasıl neler yapacağını bilmen önemli. Bu yüzden bu videoyu yapıyorum zaten. 10 tane geometri sorumuz var TYT'de. 30 tane mat birden sorumuz var. Yalnız şunu da söyleyeyim. Tyt matematiğinden bahsediyorum şu an. AYT'ye geçtiğimizde ise burada çalışmış olduğun 30 tane mat 1 sorusundan 10 tanesi yine orada karşına gelecek, yansıyacak. Çünkü sen burada 30 tane mat 1 sorusuna vakit ayırdığında hiç tahmin etmedin. Örneğin kümelerden AYT'de soru çıkar mı? Çıkar. Mat 1'in içerisinde işliyorsun. Permütasyon, kombinasyon, olasılık çıkar. Polinom, bakın polinom, ikinci dereceden denklem, parabol ve karmaşık sayı. TYT'ye geçmiş olan 4 tane konu birbiriyle alakalı olan konu. ÖSYM'nin işte sitesinde açıklamalarında birkaç yıl öncesinde geçen konulardan 4'ü. Bunlardan da soru gelebilir. Niye soruyorsun diyemeyiz. Çünkü adam polinomu TYT'de sorabilir, örnek veriyorum. Veya AYT'de de sorabilir. Şimdi bu 30 tane mat 1'in 12 tanesi problem ve şunu söyleyeyim. Sayı problemlerini çok iyi kasan bir öğrenci inanın bu işten başarılı çıkar. TYT matematiğinde sayı problemleri ağırlıklı gideceğiz. Sayı problemlerini iyi kasacağız. Olabildiğince vakti oraya ayıracağız. Bunun dışında 18 tane de soru diğer konulardan geliyor ama yeni nesil tarzda geliyor. Şimdi geçen sene sordukları köklü sayılar sorusu çok mu zordu? Kolay bir soruydu. İrrasyonel sayıdır köklü sayılar. Bunların ikili ikili çarpımları rasyonel sayı olsun, bunları sonra toplayın diyordu adam. Yani sen rasyonel sayının tanımını, rasyonel sayı işte kök 5 ile kök 5 çarpıldığında 5 olur mesela. Kök 5 irrasyonelken 5 Rasyonel bir sayıdır. Bu yüzden ikili ikili paketleyeceksin dışarıya çıkma durumlarına dikkate alarak. Sonra bu çarptığın ikili sayıların rasyonel olmasını sağladıktan sonra toplamanı istiyordu. O kadar basit bir soru ki. Yani karşınıza sınavda gelecek olan soruların ağım şahım çok zor olacağını düşünmeyin. Öyle düşündüğümüz için zaten ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Hangi kaynağı çözeceğimizi elimize alıyoruz. Çok kasık kaynakları, özellikle TYT'den bahsediyorum. KPSS'de böyle bir durum söz konusu değil. Standart klasik geliyor. Ha şunu da belirtmek istiyorum. Hocam yeni nesil nedir? Yani yeni nesil dedikleri şey artık şu. Şekilli muhabbet, orada geçiyor uzun bir cümle. Bunları süzüp diyor matematiksel ifadeye, cebirsel ifadeye çevirip çözmeni istiyorlar. Yeni nesil olayı bu. Ama hepsinin altyapısında yatan temel bilgiler klasik yöntemler. Sen klasikle ilgili soru çözümü yapacaksın ki o bilgime örnek veriyorum. Mesela düz bir sayı problemleri testi çözüyorsun. Yeni nesil değil. Oradaki kurduğun denklemler, okuduğun cümleler bu sefer şekilli falan geliyor. Adam bir sürahi çiziyor, bir şeyler yapıyor. Bir üçte biri, beşte biri. Rasyonel kesirli ifadeler kullanarak soru çözümüne götürüyor seni. Bakalım oradaki geçen sözel cümleleri sayısala çevirebiliyor mu diye kontrol ediyor. Yani böyle adapte olun. Bu işi elimize alırsak başarabiliriz sevgili arkadaşlar. Biz burada kanalımda normalde ders videoları, soru çözüm videoları çekiyorum. Sizlere böyle de destek olmak istedim. Şimdi sıfırdan başlayanlara ısrarla yine tavsiyem antrenmanlarla matematik tarzında şeklinde 4 işlem öğreten kaynaklar bize soru çözme kabiliyeti kazandırmaz. Ha, işlem yeteneğin zayıftır. Öyle bir kaynağı hızlı bir şekilde eriteyim, çözeyim hocam bir otursun diyorsan senin bileceğin iş. Ama ben daha da düzeyi şöyle hafif düzeylerle başlayan, direkt soru çözebileceğin, soru çözme kabiliyeti kazandırabilecek yayınlarla başlayıp seviye seviye bunu yükseltebilirsin. Yorum bölümünde de yazarsanız durumunuzu, herkese cevap veriyorum. Hiç cevap vermediğim bir abonem yok şu ana kadar. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Soru içerisinde olsun, kaynak önerisi olsun. Kaynakları kendim araştırmadan, çözmeden kimseye tavsiye etmem. Öyle bir huyum var arkadaşlar. Her bir dediğim gibi dgs, kpss ve tyt birbirinden farklı formatta sınavlar, soru sayıları olmak üzere. Bunun dışında gelecek olan soru sayıları da kimisinde daha fazla, kimisinde daha az. Biz gireceğimiz sınavı tanırsak, ikincisi kendimizi tanırsak bu işi çok rahat başaracağımızı düşünüyorum. Bizim yapacağımız tek şey, ben bu işi yapacağım diyeceksin, oturacaksın başına, araştıracaksın, soru çözeceksin. İşte bizim gibi ders videoları çeken öğretmen kardeşlerimizi, öğretmen arkadaşlarımızı dinleyeceksin. Herkesten bir taktik öğreneceksin. Öğrenci nankör olur. Olması da lazım. Herkesten bilgiyi çeker, kendi yararına dönüştürür. Diyeceğim kpss, Artık son bir nokta okumuş, bir yerlere gelmiş olan insanlar için orta öğretimde dahil herkesin bir öğrencilik hayatı geçiyor. Bu iş direkt mesleğimizi elimize aldığımız, işte kendimizi kurtardığımız bir sınav diyelim. Zor da bir sınav. Şöyle içerik olarak değil, yarış olarak, puan olarak. Çünkü atanmakta sıkıntılı, yüksek puanlar var. Neden bir yılımız boşa gitsin? Niye biliyor musunuz? Bir yıl boşa gittiği zaman bir yıllık sigorta primi gitti demektir. Bir yıllık maaşın gitti demektir. Hayata bile bir yıl geç başlayacaksın demektir. Çoluğun, çocuğun, eşin, her şey bir yıl atacak demektir. Örnek veriyorum. Bir yılla da bitmiyor bu. 2, 3, 4 senedir giren insanlar oluyor. O yüzden doğru bir çalışma, doğru bir yönlendirme, ne yapacağını bilmek çok önemli. Geldik dgs sınavında. dgs sınavında zaten okul hayatını devam ettiren, işte 4 yıla tamamlayan, lisansı tamamlayan arkadaşlarımızın girdiği bir sınav. Sözel ve sayısal olmak üzere. Matematikte 60 sorumuz var. Sayısal bir öğrenci için elbette ki bu 60 soru daha önemli. Oraya yönelip adım adım işte parselleyerek cebirsel kısım 15-20 soru net olarak. Maksimum buradan ne elde edebiliriz? 21-22 problem neler gelebilir? Şimdi bakın TYT'de kesir, yaş, hareket gibi problem konularının alenen açık direkt sorusu gelmiyor şu an. Dedim ya, sayı problemli ağırlıklı geliyor. Ama dgs ve KPSS'de ise bunlarla ilgili birer ikişer soru fix bir şekilde geliyor rahat. Ama hocam TYT'de bunlardan çıkmaz mı? Konu anlatımı yapıyoruz tabii ki. Bilgilerini veriyoruz ama tutar adam bir sayı probleminin içerisinde kesiri de hareketi de bir şeyler yüzdeyi de muhakkak bulundurur, kullandırır. O konulara da hakim olmak gerekir. Alen açık direkt sorusunun geldiği son 3-4 senedir görmüyoruz. Çünkü yeni nesil kısma geçildiği zamandan bu yana. Evet değerli kardeşlerim, beni kpss sürecinde takip eden, destek veren bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Şu an yine kanalımıza yeni abone olup beni karakter olarak ya da bir öğretmen, bir hoca olarak tanımayanlar için de tanımasını istediğim böyle bir video çekmek istedim. Matematikten korkmayacaksın kardeşim. Bak korkmayacaksın. Üstüne gideceksin. Bu işin içerisinde en kolayı bu matematik. Bakın şöyle bir örnek düşünün. Su bardağı. Baktım bardak yani. Matematik neyse, bardak neyse matematikte o. Bir sorunun en fazla 2-3 çözüm yöntemi olur. Farklı bakış açısı, yorum kabiliyeti, denklem kabiliyeti ya da işte neyse. Çünkü kurallar, özellikler belli başlı matematikte. Ama sözel dersler yelpazesi çok geniş olan bir bölüm. Bu yüzden oralarda başarılıysan matematikte de emin ol başarılı olacaksın. Ama biraz zaman gerekecek, süreç gerekecek. Bu yüzden tekrar ısrarla tavsiye ediyorum. Gireceğiniz sınav hangisi ise oturun, parselleyin, bölün. Burada biraz fikir Beyan ettik, size bilgiler verdik bölüm olarak sınavdaki çıkacak olan kısımları parselleyin, başlayın çalışmaya, eriterek götürün. Zaman zaman bilgiler unutulmaması için uzun bir süremiz var şu an. Bu bilgilerin unutulmaması için de deneme çözerek veya soru bankası geriden gelip bir tane kaynağımızla <clears throat> bunu takviyeleyerek, sıcak tutarak götürebiliriz. Hepinizi seviyorum. Videolarımızda, ders videolarımızda görüşeceğe dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.